Eski sevgilisini neden aramış?
Merhaba sevgili dostlar. Seda Sayan'da yeni olaylar, yeni gelişmeler. Kayahan ile Aslı'nın arasına bu sefer eski sevgili davası girdi. Gene eski sevgiliyi ortaya çıkaran, ortaya atan gene Gamze. Gamze Aslı ile Kayahan'ı en sonunda ayıracak.
Ben şimdi Kayahan'a bir şey soruyorum Seda Hanım.
Her şey bu soruyla başladı.
Eski sevgilisini neden aramış?
Bu sorunun arkasından Kayahan cevap veremezken hemen konu Aslı'ya döndü. Gamze Aslı'ya yapıştırıyor peş peşe.
Ben sana orada de, boşuna demiyorum Aslı orada boşuna oturma diye.
Gamze'nin iddialarından dolayı Aslı dayanamadı ve Kayahan'a sorular sormaya başladı. Açıklama bekledi.
Bir açıklar mısın? Neden aradın?
Ve kaçacak her erkeğin söylediği son söz direktmen Kayahan'ın ağzından çıktı.
Hatırlamıyorum.
Kayahan'ın bu sözünden sonra Aslı delirdi ve Kayahan'a bağırmaya başladı. Canlı yayın birbirine girdi. İşte o anlar.
Ne hatırlamıyorsun ya?
Ne? Hatırlamak zorunda mıyım ya?
Ve pişkinlikte son demde hatırlamak zorunda mıyım? Artık olay tamamen koptu.